Şimdi Orhancığım senden bir şiir alalım.
Tabii hocam. Çocuk sevgilimdin. Küçük bir çocuk hayalleriyle yaşadı. O incir ağacının gölgesinde, küçük bir evde, güller, sümbüller az ötesinde, tıpkı düşlerini kurduğum çocuk sevgilim gibi. Ağacın bir kolunda salıncakta sallanan ben, diğer kolunda düşlerimden çıkıp gelen sen. Sallanırken hep uzaklara, hep uzaklara gitmek isterdim. Sanki sen ulaşılmaz bir yerlerdeydin. Ara sıra baykuş tünerdi ağacımıza. İşte o an kor düşerdi içime, pembe düşlerime. Her şey griye dönerdi. Çünkü annem baykuş uğursuzluk getirir demişti. Gittiği zaman sevinirdim. Tamam şimdi çocuk sevgilim. Benim, benim olacak derdim. Kim bilir belki de şimdi sen büyük sevgilimi hayal ederek böyle tepkiler verirdin. Güçlü olan hislerimle ta o zamandan seni hayal ederdim. Sana değişik anlamlar yüklerdim. İşte şimdi ulaşmaya çalıştığım sevgilim. İncir ağacının gölgesinde büyüttüğüm düşlerim. O zamanki çocuk sevgilim. Bunların hepsi senin yüreğindeki maviliklere dökülüyor. Orada anlamını buluyor. Senin sarayına giden patika yollara çıkıyor. En kestirmesinden. Bu düşler, bu pembe gülüşler sen de ulaşılmaz oluyor. Ey kalbim söyle bana neler oluyor? Bu dünya eskiden de mi böyle dönüyor? Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Evet, şimdi Fatma Hanım senden de bir şiir alacağım. Ondan sonra diğer bölümlerde sizlere de tek tek seyircilerimize kendilerini tanıtmanızı isteyeceğim. Ama bu şiirin akabinde Sayın Şencan senden yine bir türkü rica edeceğim.
Tamam. O zaman Mihriban yapalım beraber.
Efendim?
Beraber Mihriban söyleyelim.
Tamam.
Tamam. Tek var.
Evet, buyurun.
Affet kullarını. Kuru dalda yeşil yaprağı çıkaran, göklerde usul usul yağmuru yağdıran, toprağa can verip yeşillik katan, Yüce Mevlam bizleri bağışla, affet. Küçücük bebeği koruyup kollayan, kadına analık duygusunu yaşatan, geceden sonra aydınlıkla buluşturan, Yüce Yaradanım dilimizi duadan ayırma. Yumruk kadar yüreğe aşkı yaşatan, kocaman bedeni bir buluşmayla sarsan, duyguları zenginleştirip paylaştıran, Yüce Tanrım, Yüce Tanrım, doyur gönlü sevgine.
Gökleri yıldızlarla süsleyen, ayı geceye baş tacı eyleyen, gökteki meleklere kulumu koru diyen, Yüce Mevlam imanımızı güçlendir. İyi düşünürken bile sevabı yazarsın, kötü düşünürken kayde almazsın. Sevap için hep bize şans verirsin. Yüce Mevlam koru bizi şeytandan. Habibi evliyasını seven, içten edilen duayı kabul eyleyen, bin bir nimeti kuluna veren, Yüce Allah'ım şükürler sana yürekten. Güzel Allah'ım hepimizi koru tüm kötülüklerden. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Şimdi bir telefonumuz var. Sakarya'dan Ersin Çetin arıyor. Alo.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ersin'ciğim. Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sizler nasılsınız?
Bizler gayet iyiyiz. Gördüğün gibi programlarımıza devam ediyoruz.
Hocam çok seviniyorum. Halise Hanım'ı görüyorum.
Sağ ol.
Orhan'ı görüyorum. Fatma Hanım'ı görüyorum. Gerçekten <laughs> izliyorum. Buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum Abbas Hocam.
Teşekkür ediyorum. Aynen biz de sana iletiyoruz sevgi saygılarımızı.
Ben de çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Programımızın için gerçekten <laughs> çok duygulandım. Bütün gönül dostlarım da orada. Ben de olmayı çok isterdim.
Ersin'ciğim ilerleyen günlerde sen de burada